Yerinde. Saçı başı ağarmış, saçı sakalı ağarmış bir adam hamallık yaparken görülmeyecek. Tasarruf, tasarruf, tasarruf. Bu ülkede kaynaklarda sorun yok. Bunda şeye de bakacağız. Yani silahlı kuvvetlerin harcaması dahil.
Onu reklamlardan sonra konuşalım. Çünkü ekonomi konuşarak başladık ama Türkiye'nin sahici gündemi de bu. Sevgili seyirciler, Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanı Sayın Osman Pamukoğlu ile Türkiye'nin sıcak gündemi serin kanlı tartışacağız. Gerçekten de Türkiye'nin temel sorunlarında Sayın Pamukoğlu'nun söyleyeceği özellikle ekonomiyle başladık pek çok konu olacağını düşünüyoruz. Az sonra Sayın Pamukoğlu'nun ideolojik eksenini çizmesini isteyeceğim. Ulusalcılık meselesini büyüteç altına alacağız ve Türkiye'deki milliyetçilik savrulmalarıyla nasıl bir iklim olur ve dış politikada neler olur, laiklik meselesine nasıl bakıyor, Milli Güvenlik Kurulu'na nasıl bakıyor, bunları soracağız. Çünkü bunların hepsi aslında Türkiye'nin sahici gündemi. Kısa bir aradan tekrar birlikteyiz. Sevgili seyirciler, aykırı sorularda Sayın Osman Pamukoğlu ile söyleşimiz, Hak ve Eşitlik Partisi Genel Başkanı Sayın Pamukoğlu ile söyleşimiz devam ediyor. Türkiye'nin sorunlarını Sayın Pamukoğlu'nun ve partisinin gözüyle tartışmaya devam edeceğiz. Sayın Pamukoğlu, <clears throat> birçok meseleyi tartışacağız ama Türkiye'de şöyle bir sorun var. İdeolojik savrulmaların çok olduğu, iki kutuplu dünyanın yıkılmasından sonra partilerin kendini tarif etmekte güçlük çektiği bir süreci yaşıyoruz. Eskiden çok temel olan çelişkilerin ortadan kalktığını, söz gelimi geçmişte sosyalist olarak kendini tarif eden insanların kimilerinin liberal politikaları takip ettiğini, kimilerinin ulusalcılığa döndüğünü, kimilerinin enternasyonalizme devam ettiğini falan görüyoruz. Bu milliyetçilik içinde geçerli. Şimdi Türkiye'de bir süredir kullanılan bir kavram var. Az önce siz de kullandığınız ulusalcılık kavramı. Şimdi ulusalcılık kavramında hani yağ, şeker, tuz dersek içindeki milliyetçilik oranı nedir? Sosyal devlet oranı nedir? Laiklik nereye gelir? Bize bir tarif eder misiniz sizin ulusalcılık?
Tabii şimdi ulusalcılık kendi milletimizi sevmektir. Bu çok doğaldır. Aile gibidir. Aynı toprakta, aynı kültürden geliyoruz. Geçmişte soyumuz, sopumuz, büyüklerimiz bu ülke için birçok şeyler yapmış, çalışmışlar. Savaşlar dahil. Bu toprağın bir çocuğu olarak, bizim doğal olarak kendi milletimizi sevmemiz, ona vefa göstermemiz çok doğaldır. Yani insan yapısı itibariyle.
Burada etnik bir tarif yapmıyorsunuz ama.
Yok, hayır. Öyle bir şey söz konusu değil. Yani ben mesela üniter devlet sözüne de çok karşıyımdır. Bunu her defasında söylüyorum.
Neden?
Şöyle, Fransızca bir söz.
Nedir karşılığı Türkçe'de? Yan yana getirilmiş, yapıştırılmış, birleştirilmiş, toplanmış. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi şu son günlerde konuşmaya bakın. Zaten bu parti iktidar olduğundan beri, eskiden de vardı bunu söyleyenler. Ağızlarından sadece şu çıkıyor. Kürt, Türk, Ermeni, işte Gürcü, Abaza, Çerkez. Bakınız, bu milleti millet olmaktan çıkartan bir şeydir. Ve milleti küçük gruplara bölmektir. Etnik gruplar ve sektörler meydana getirmektir. Biz ulus bir devletiz. Ulus ve şudur. Biz bütün milletleri seviyoruz. Ama en çok da kendi milletimizi severiz. Neden? Biz bu toprakta doğmuşuz. Bir geçmişimiz var. Şu anda beraber yaşıyoruz ve geleceğe ait de hayallerimiz var, umutlarımız var, beklentilerimiz var. Millet budur. Şimdi ikide bir bu sözleri duyuyorsunuz. Bunun kadar yanlış, bunun kadar anlamsız bir şey olamaz. Milleti millet olmaktan çıkartmanın tek yolu budur. Ve bu bölücülüktür bu ifade aslında. Böyle bir derdi yok ki kimse. Biraz sonra konuşuruz bu PKK ve mesela PKK denilen yani Kürdistan İşçi Partisi diye çıkan, kısaltılmış adı PKK olan bu eşkıya örgütünün halkla uzaktan yakından hiçbir ilgisi yok. Neden yok? İkide bir şunu söylerler. Efendim koruculuk bırakılsın. İşte koruculuğu lağvedilsin. Korucu denilen Kürtler. Kürt vatandaşlarımız. Çünkü eline silah alıp bunlara karşı bu silahı kullanıyorlar. Şuraya getirmek istiyorum. Mesela terör biter mi bitmez mi? Yani teslimiyet noktasına geldiler. Teslim olacaklar. Efendim operasyonla bitmez, silahla bitmez. Ama şu var. Silahlı adam dağda bekliyor. Tehdit ediyor. Amerika ve Avrupa biraz daha baskı yapsın diyor Türkiye'ye. Türkler de adam gibi adam olsun diyor. Böyle bir koşulda bir devlet, aslında devlet dediğinizde devleti devlet kurmaz, devleti millet kurar. Bu aslında devlet üzerinden millete meydan okuyor adam. Sizin de bu kadar ordularınız, jandarmalarınız, polisiniz var, adalet sisteminiz çalışıyor. Öyle bir hale getirdiniz ki işi sonradan adam müzakere yapıyor. Efendim çözümler öneriyor. Böyle bir şey olamaz. Devletin bu cinnet getirme hali devletin. Siz bu tarafta 25 yıl Bir köy baskınına gidin. Bir mezra baskınına gidin. O hali görün. 10 yıl, 84'ten 93'lere 10 yıl bu Türk köylerini, şehirlerini, mezralarının hepsini bunlar çoluk çocuk öldürdü. Gidip görseniz onları, gördüğünüzde şunu, Kürtleri öldürdü bu. Yani Kürt vatandaşları öldüren, ya bu nedir bunun adı? Bunun şeydeki ismi şudur. Siyaseten ismi. Halk düşmanı bunlar. Halk.
Sayın Pamukoğlu, şunu soracağım. İşin bir tarafı elbette ki bu. Onu kenara koyarak tartışıyorum. Türkiye'de farklı etnik kökende olan yurttaşlar biz bir arada yaşıyoruz. Hiçbir zaman da komşularımız, etimiz, kanımız, her şeyimiz iç içe geçmiş. Fakat örneğin kendi dilini, kendi kültürünü zenginleştirmek, konuşmak, bunu kuşaklara yansıtmak adına hiçbir zaman hayatında bırakınız terörü, şiddete hiçbir türüne bulaşmamış, aydın olarak dünyaya, Türkiye, Anadolu'ya emek vermiş bir dolu insanın da olduğu bir coğrafyayız biz bir taraftan. İnsanların kendilerini rahatlıkla ifade edebileceği, 12 Eylül sindir gibi ezdiği aydınların ortadan kaldırdığı ortamda, milliyetçiliğin çok böyle bölücü bir şekilde ortaya çıktığı bir ortamda nasıl insanlara özgürlüklerini vereceğiz? Siz bir taraftan da özgürlüğü savunuyorsunuz.
Şimdi ben subaylığımda da o sınır bölgelerindeydim. Generalliğimde de oradaydım. Orada sıkıntı şu. Aşırı derecede yoksulluk var. İşsizlik diz boyu. Eğitim kötü. Devlet yıllardır oraya, bu son zaman değil, ondan önce. Mesela şark görevi diye bir şey var. Şark görevine giderler, hemen orada işi bitirip bu tarafa gelecekler. Yani bu tabirde bile bir bölme var. Şark görevi gidecekler. Bir de şarka gidenler batıda birçoğu, yani her kurum için değil. Ceza almış, ihtar almış, meslekte zayıf, hakkındaki belgeler olumsuz insanları da yani burada olmuyor, oraya gönderelim, hani bir nevi cezalandıralım gibi. Eğer işsizliği halledin, yoksulluğu halledin, bölge insanının istismar edilmesini halledin. İstismardan şunu kastediyorum. Bugün DTP diye bir parti var. Bu parti aslında PKK'nın siyasi kanadıdır. Bu tip mücadelede böyle olur bu.
Parlamentoda olmasına karşı mısınız?
Ya, siyasi kanadı. Girmiş oraya bir şey.
Yani meşru görmüyor musunuz onu?
Şöyle seçimle gelindi ama bir şey var. O bölgede gerçek anlamda dağda eşkıya varken Demokratik bir seçim yapamazsınız. Ben size bir fiili örnek vereyim. 94 Mart'ında bir seçim yapıldı. 94 Mart. 94'te artık biz bölgeye hakimdik. Ben sadece Hakkari için söylüyorum. Hakimdik. Seçim yapıldı. Gene o zaman bir siyasi kanat olan, ismi o zaman neyse o parti, sadece Yüksekova Esendere'den 7 oy çıktı. 7 oy.
Peki ben size karşı bir şey söyleyebilir miyim? Aklımızda olsun, seyircilerimiz de duysun diye. Bölge için bu geçerli ama mesela DTP İstanbul'da birinci bölgede, üçüncü bölgede birer milletvekili çıkarttı.
Olabilir.
Daha doğrusu İstanbul birinci bölgede Ufuk Uras'ı destekledi, üçüncü bölgede çıkarttı.
Tamam.
Yani toplumun her tarafında DTP sempatizanları olabilir ve milletvekili olabilir. Silahlı mücadelenin önüne geçmek için parlamenter sisteme entegre olmak